Herkese merhaba. Hakmar Express T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Bu hafta şerbetli tatlıların en güzellerinden biri olan kaymakpare yapacağız. Şerbetini dakikalar içinde çeken o kadar kolay ve bir o kadar lezzetli harika bir tatlıdır. Buyurun hemen yapımına geçelim. Küçük bir tencereye iki buçuk su bardağı su ve iki su bardağı şeker alalım. Kaynamaya başlayınca yirmi dakika tutup ocaktan alalım. Hamuru için bir su bardağı sıvı yağ, iki yüz gram kaymak, yarım paket kabartma tozu ve dört buçuk su bardağı unu bir kapta buluşturalım ve birkaç dakika yoğuralım. Hamurumuz hemen toparlanan çok yumuşak bir hamurdur. Birkaç dakika içerisinde kıvama gelir. Yapmış olduğumuz hamurdan cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp yuvarlayalım ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde dizelim. Toplamda yirmi yirmi iki adet kaymakpare hamurumuzu tepsiye dizdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri hafif pembeleşip çatlayana kadar pişirelim. Fırından çıkan kaymakparelerimizi başka bir borcama dikkatli bir şekilde alıp tamamen soğumuş olan şerbetiyle buluşturalım ve üzerini dilediğimiz gibi süsleyelim. Yaklaşık on beş yirmi dakikada tüm şerbetini son damlasına kadar çeken harika bir hamura sahiptir. Özellikle helva kıvamındaki tatlıları seven arkadaşlarım için çok ideal olacaktır. Tatlılarımda kullandığım tüm malzemeleri sizler de Hakmar Express marketlerimizden çok uygun fiyatlara satın alabilir, evinizde harika bir kaymakpare hazırlayabilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Afiyetler olsun, hoşça kalın.